Bir yaz günüydü seninle tanışıp el ele gezdik. Saatlerce kendimizden söz edip sohbet etmiştik. Dudaklardan dökülürken aşkımızın ilk sözleri. Nasıl mutluyduk seninle, arıyorum o günleri. Beni sana sormuşlar, tanımamışsın. Hani ilk sevgilindim, bak unutmuşsun. Bir günde bin defa özlerken beni, şimdi adımı bile anmıyormuşsun. Belli ki sana kötülemişler. Utansın bu hale düşürenler. Biz artık seninle kavuşamayız. Yaktı bizi dost gibi görünenler. Yaktı bizi dost gibi görünenler.